<laughs> Merhaba. Merhaba Ahmet amca. Merhaba Mehmet amca. Merhaba Hakan dayı. Merhaba Hale teyze. Yapsana merhaba. Merhaba Beray abla. Yapsana anneciğim. Hadi merhaba Ebru. Merhaba Hako. Yapsana anneciğim. Beray abla. Merhaba. Herkese merhaba. Yap aşkım sen. Bir de öpücük yolla hepsine. Bir de öpücük yolla. Oraya yolla. Kameraya. Telefona yolla.
Bu tarafa, bu tarafa.
Yolla.
Bay bay yap. Öpücük ver.
Yap bir bay bay. Bir de öpücük yap.
Bana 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 doğru, bana doğru, bana doğru.
<laughs>